Merhabalar. Size son yaptığım kitap alışverişini anlatacağım bu videoda. Ben çayımı aldım. Bence siz de çayınızı ve kahvenizi alın, ondan sonra <laughs> izlemeye ya da dinlemeye başlayın. Çünkü kısa olmayacak, biraz uzun olacak. Her biri için bir şeyler söylemek istiyorum. Hatta aldığım notlar var. Çünkü en son bir video atmıştım. Orada da okuduğum kitapları anlatmıştım. Ama bazı kitaplara bakıyorum mesela, aa diyorum bak bunları bunları söylemeyi unutmuşum diyorum. Çünkü insan böyle bir kamera karşısında konuşunca bir tuhaf oluyor. Hatta ben ön kamerayı kullanıyorum. <laughs> Çünkü en azından kendimi görünce karşımda bir insan varmış ve onunla sohbet ediyormuş gibi hissediyorum. Ama böyle hiçbir şey yokken sadece kameraya doğru konuşamıyorum. <laughs> Öyle de bir durum var. O zaman hazırsak başlayalım diyeceğim ama şunu da söyleyeyim. Kitap alışverişi yaparken nasıl yapıyorum? Biliyorsunuz ki fiyatlar çok yüksek. Kesinlikle bir karşılaştırma yapıyorum. Bu reklam olur mu olmaz mı bilmiyorum ama reklam değil. Bunların hepsini kendim alıyorum zaten. Şöyle yapıyorum. Birkaç kitap sayfası var. İşte Amazon, Kitap Yurdu, BKM, İdefix, bunlara bakıyorum ve hangisinde daha uygunsa ondan almayı tercih ediyorum. Çünkü hakikaten çok pahalı kitaplar. Keşke böyle olmasa. Ben de böyle bir kitapçıya gidip işte orada kitapların arasında kitaplara böyle bakıp sayfalarını karıştırıp almayı tercih ederim. Ama gidiyorum, bakıyorum ama sonra yine internetten alıyorum. Çünkü karşılaştırdığınızda ciddi anlamda fark var ne yazık ki. Sitelerde de fark oluyor. O yüzden karşılaştırıp alıyorum. Bu alışverişimi mesela şey yaptım. Kitap Yurdu ve Amazon'dan yaptım. Ciddi fark vardı aralarında. Dedim ki bunu buradan, bunu buradan, bunu da buradan alayım dedim ve öyle oldu. Ve mesela alırken nasıl, seçerken nasıl seçiyorum ondan bahsedeyim biraz da. Çok güzel kitap okuyan arkadaşlarım var. Şimdi külliyatını yapmak istediğim yazarlar var. Böyle olunca ne oluyor? İşte aha bunu almadım, bunu almadım, bunu da tamamlayayım diyorum. Onları mutlaka like'lıyorum, favorilerime atıyorum. Arkadaşlarımda gördüğüm, aa çok beğendiğim, gönülden tavsiye ediyorum dedikleri kitapları mutlaka sepetime atıyorum. Ve sonrasında şey var tabii, bazen böyle bir kitapta bir alıntı görürsünüz ve dersiniz ki vay canına ben bu kitabı okumalıyım dersiniz. Ve ne yapıyorum? O da hemen favorilere gidiyor.
Tabii liste çok kabarık olunca aralarından da seçmek durumunda kalıyorum. Çünkü sürekli kitap almıyorum. Yani bazen ayda bir alıyorum, bazen 2 ayda bir olabiliyor. Eskiden daha çok alıyordum. Hatta aldığımız fiyatlara çok çok daha fazla kitaplar alabiliyorduk. Tabii şimdi öyle değil. Yani 2000 gibi bir rakama ya 10 tane falan kitap alabiliyorsunuz. Yani bir kitap 200-300 lira bandında olunca tabii aldığımız kitapların sayısı da azalıyor böylelikle. Öyle 14 tane kitap aldım ben. Bunları aldım ama tabii benim aklım nerede? Hala alamadıklarımda. <laughs> Öyle de bir durum var. O zaman hazırsanız, çayınızı kahvenizi aldıysanız böyle başlayalım. <clears throat> Şimdi ilk yazarımız Nihan Kaya. Şöyle kitabı göstereyim öncelikle. Şimdi Nihan Kaya diyor ki iyi aile yoktur diyor. Şimdi bir anne olarak ben bu kitabı okumak istedim. Bir arkadaşımda gördüm. Altına bir alıntı yazmıştı ve o alıntı beni o kadar etkiledi ki. Hatta onu ben okuyayım size. Çünkü burada ben onu buldum ve altını çizdim. Size video hazırlamadan önce ne yaptım? Ufak bir takım hazırlıklar yaptım. Şöyle. Çocuğundan bir şeyler öğrenmeye açık olmayan, çocuğuyla ilişkisinde karşılıklı bir rıza ve etkileşimle değişemeyen hiçbir anne baba iyi anne baba olamaz. Dışarıdan ne kadar müşfik, sevecen, anlayışlı görünürlerse görünsünler. Hatta ne kadar iyi anne baba olduğunuzun en önemli göstergesi çocuğunuza ne kadar çok şey öğretebileceğiniz değil, çocuğunuzdan ne kadar çok şey öğrenebildiğinizdir. Benim bu alıntı, bu kitabı okumam için yeterli. Bir anne olarak bunu okumayı çok istedim. Çünkü hepimiz insanız, hepimizin yaptığı yanlışlar var. Belki benim de böyle fark etmediğim ki vardır, mutlaka vardır. Bunları belki burada düzeltebilirim. Bu kitabı o yüzden çok önemsiyorum. Bunu şöyle göstereyim. İlk okumak istediğim kitaplardan biri de budur. Böyle koyuyorum. Ha, bu arada şeyi de söyleyeyim. Kitap evlerini de söyleyeyim. İthaki Yayınları'nın bu. Sıradaki kitapta Köpek gibi büyütülmüş çocuk. Bir çocuk psikiyatristini not defterinden sıra dışı öyküler diyor. <clears throat> Şunu şöyle çekeyim biraz. Şimdi burada doktor olağan dışı durumlarda maruz kalmış çocuklara yardım ederek onları hayata yeniden kazandıran dünyaca ünlü bir çocuk psikiyatristi. Böyle bir kitap yazıyor. Ya bu kitabı merak ediyorum. Yani şöyle çocukların yaşadıkları, çünkü bu kitapta sadece yaşadıklarını vermiyor. Onları iyileştirme anlamında yaptığı şeylerden de bahsediyor. O yüzden bu kitap benim için önemli. Bunu da merak ettiğim kitaplardan biri. Bu da Koridor Yayınları'nın. Bunu da böyle bırakıyorum. Ve Sakar.
Şöyle göstereyim. Sakar geçen yıl bana arkadaşımın tavsiye ettiği bir kitaptı aslında ve ben konusunu gördükten sonra dedim ki hayır, ben bu kitabı okuyamam. Aslında şöyle, yaşanmış hikayeleri okumayı çok seviyorum. Çünkü ya şöyle dünyada bir şey öğreniyorsun, bunlar da yaşanmış diyorsun. Ne kadar acı olursa olsun bunları bilmek gerektiğini düşünüyorum ben. Sakar da onlardan biri. Yani dayanamadım artık, sonunda aldım. Burada Fransa'da yaşanan gerçek bir olaydan bahsediyor. Bir ailenin 3 çocuğu vardı yanlış hatırlamıyorsam ve 3 çocuktan en büyüğüne yaptığı eziyetlerden bahsediyor ve buna birçok insanın göz yummasını konu alıyor. Şöyle ki akrabaları, çocuğun öğretmenleri, bunların hepsi buna göz yumuyor. Hiçbiri ses çıkarmıyor. Yani bu kitap derinden sarsacak bir kitap. Ama çok merak ediyorum. O yüzden okuyacaklarım arasında aldım bunu da Metis Yayınları'nın. Ve burada şöyle bir kitap var. Pınar Kür, Asılacak Kadın. Bunu belki aranızda birçoğunuz okumuşsunuzdur. Ben okumayı erteledim. Evet, daha önce de çok gördüm. Gerçek bir hikaye olması beni etkiliyor. Kadın olması için de beni etkiliyor. Çünkü yani bu kadar hasta ruhlu, işte cinsel sapkınlıkları olan bir insanla evlendiriliyor bir çocuk, düşünsenize. Yani yaşadıkları ve intihara sürükleniyor. Ya bu da derinden sarsacak kitaplardan biri ama inanılmaz merak ettiğim kitaplardan bir tanesi. Yazarın daha önce hiçbir kitabını okumadım. Bu kitabıyla başlayacağım. Muhtemelen tabii ki de devam edeceğim diye düşünüyorum. Bu Can Yayınları'na ait. Bunu da böyle bırakıyorum. Bu enteresan bir kitap ama bu da gerçek bir hikaye. Yani bakıyorum hep gerçek hikayeleri seçmişim. Seviyorum çünkü. Yani bilmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü dönüyorsunuz ve diyorsunuz ki nasıl ya? Yani böyle hayatlarda mı var diyorsunuz. Çünkü bizim yaşadığımız hayattan ibaret değil hayat. O kadar farklı hayatlar var ki işte bu hayatları da bu kitaplarla öğrendiğimizi düşünüyorum ben. Billy Milligan'ın Zihinleri. Şöyle göstereyim kitabı. Arkasındakini biraz okuyacağım size. Billy Milligan kendine hakim olmak için mücadele eden 24 belirgin kişiliğin içinde hapsolmuş genç bir adamdır. Bu mücadele 3 kadını kaçırmak ve onlara tecavüz etmekle suçlanarak tutuklanmasına kadar sürer. Çoklu kişilik bozukluğu olan bir akıl hastası olduğu gerekçesiyle kendisine isnat edilen bu suçlardan beraat eder. Mahkemenin bu kararı tarihte ilktir ve bugüne kadar bilinen en dikkat çekici ve tüyler ürpertici çoklu kişilik vakasını toplumun gözleri önüne sermiştir. Ya bu kitap Benim okuduğum farklı bir kitap daha vardı. Saybil. O da inanılmaz etkili bir kitaptı ve okurken böyle insanın tüyleri diken diken oluyor. Çünkü şöyle bir durum var. Hiçbirini hatırlamıyor. Yani burada 24 farklı kişilikten bahsediyor. Yani beyninizin o 24 farklı kişilikte hiçbirinin ne yaptığını hatırlamıyor. Hatırlamıyorsunuz. Hiçbir şey hatırlamıyorsunuz. Ve yaşananlar çok acı. Bunu da merakla okuyacağımı düşünüyorum. Bu da böyle bir kitap. Koridor Yayınları'nın. Onu da bırakalım. Ve bu Atsız. Hüseyin Nihal Atsız'ın Ruh Adam adlı kitabı. Dedim ya size bazı notlar aldım çünkü unutmak istemiyorum. Ve bu videoyu sonuna kadar böyle takılmadan konuşarak bitirmek istiyorum diye. Biraz onlara da bakacağım. Şimdi burada öncelikle şunu söyleyeyim. Atsız'ın okuyacağım ilk kitap olacak bu. Daha önce hiçbir kitabını okumadım. Başlangıç için de iyi bir seçim olduğunu düşünüyorum. Şimdi burada romanda hayatını askerliğe adamış bir adamın askerliğinden atıldıktan sonra yaşadığı ruhsal durumu, aşkı, aklı ile kalbi arasında kalmasından dolayı kendi nefsiyle olan mücadelesini anlatıyor. Bu kitapta da değişik bir anlatım tarzı olduğunu biliyorum Atsız'ın ama daha önce hiç okumadım. O yüzden bu da okuyacaklarım arasında. Bakalım, Ötüken Yayınları'nınmış bu da. Ve Dövüş Kulübü. Bu kitabı çoğunuz görmüşsünüzdür. Şöyle kendimi kapadığımda çıkacak muhtemelen. Bu bir yeraltı edebiyatı. Şimdi biz yeraltı edebiyatı dediğimizde ilk aklımıza gelen isim kimdir? Benim Hakan Günday. Çünkü Hakan Günday benim okuduğum herhalde yeraltı edebiyatında bir o var diye düşünüyorum. Başka böyle belirgin olarak bir isim yok. Her ne kadar Hakan Günday ben yeraltı edebiyatı yapmıyorum dese de arkadaşlar yapıyor. Yani hep söylüyorum, hep söylemeye devam edeceğim. Yani yaşananları öyle bir kurguyla birleştiriyor ki ben o beynine hayran kalıyorum bir kere. Yani böyle bir zeka olamaz. Her kitabı derinden etkiliyor ve ben her kitabından sonra diyorum ki hayır, ben bir süre Hakan Günday okumayacağım diyorum. Ama sonra dönüyorum yine kitaplığın başında bir Hakan Günday kitabı alırken buluyorum kendimi. Ya o kadar da etkili bir yazar. Yani şey diyorsunuz, hayır ben bu yazardan uzak duracağım. Beni çok etkiliyor diyorsunuz ama bir yanınızda böyle için için hayır ya benim bunları bilmem lazım diyor. Yani öyle bir yazar ve yine söyleyeceğim. Hakan Günday bence okuyucusuna şunu söylüyor. Diyor ki sen görmesen de bilmesen de bu hayatlar bir yerlerde yaşanıyor. Şimdi bunu okurken de onu hissettim. İşte arka kapağını okudum. Tabii bu kitapların hiçbirini okumadım. Bir dövüş kulübünden bahsediyor. Şimdi hepimiz biliyoruz ki dövüş kulüpleri var. Ya bunlar da yer altında böyle gizli saklı yapılan şeyler. Şimdi burada da diyor ki Bir felsefeye göre tüketim kültürünün uyuşturucu etkisinden kurtulmanın yolu fiziksel acıyla tanışarak yeniden doğmaktır. Çok geçmeden gecenin geç saatlerinde bar bodrumlarında toplanan gizli bir dövüş kulübü ülkenin dört bir yanını saracaktır. Bu dövüş kulübünü anlatıyor. Bunun bir filmi de var. Onu izlemedim. Öncelikle kitabını okuyup ondan sonra filmini izlemek istiyorum. Bu Ayrıntı Yayınları'nın. Onu da böyle bırakıyorum. Beton. Thomas Bernhard. Şöyle göstereyim kitabımızı. Şimdi bu kitap şöyle bir kitap. Bir alıntısını gördükten sonra aldığım kitaplardan biri. Yazarı mutlaka ve mutlaka okumalısınız diyen arkadaşlarım vardı. Bu kitapla başlanır mı? Ben bu alıntıyı okuduktan sonra evet ya ben bu kitapla başlamalıyım dedim. Çünkü bu kafası inanılmaz hoşuma gitti. Şimdi size okuyacağım. Başka kitaplardan alıntı okumayacağım bu arada. Sadece iki tane seçtim sizin için. Ama o kadar iyi ki yani şimdi okuduğumda bana hak vereceksiniz diye düşünüyorum. İnsanların ne düşündüğüne son derece az değer verdim. Çünkü en sert biçimde kendi düşüncemle ilgili oldum hep. Ve bu yüzden insanların ne düşündüğünü ayıracak zamanım olmadı. Bunları aldırmadım. Bugün de aldırmıyorum. Ve hiçbir zamanda aldırmayacağım. İnsanların ne söylediği beni ilgilendiriyor. Ama her şeyden önce asla ciddiye alınamaz. Böyle olunca en iyi biçimde ilerliyorum. Çok iyi değil mi? Yani bu alıntı benim bu kitabı okumam için yeterli. Yani çok ince bir kitap. Ne kadar sürede biter bilmiyorum. <laughs> Çünkü bazen böyle tuğla gibi kitapları o kadar kısa sürede bitiriyorum ki bazen ince kitaplar daha uzun sürebiliyor. Ama bunu çok merak ediyorum. Bakıyorum Yapı Kredi Yayınları'nın. Onu da bırakıyorum. Ve burada bu yıl Nobel'i alan yazarımız var. Bir tane kitabını aldım. Şimdi Nobel alan yazarların kitaplarını almayı özellikle seviyorum. Çünkü merak ediyorum. Yani Nobel'i alan bir yazarı insan merak ediyor. Etmez mi? Ben de ediyorum tabii. <laughs> Şimdi burada Vejetaryen kitabımızın adı. Bu kitap 3 bölümden oluşuyor. Bölümlerin adı şöyle: Vejetaryen, Moğol Lekesi ve Alev Ağacı. Tek hobisi kitap okumak olan bir kadının bir gece bir rüya gördükten sonra aniden vejetaryen olmaya karar vermesi ve bunun üzerine evdeki tüm hayvansal gıdaları atmasıyla başlıyor diye biliyorum. Böyle. Ve sonrasında neler olacak merak ediyorum. Yazarın diğer kitaplarını okuyan arkadaşlarım var. Tavsiyelerini mutlaka dikkate alıyorum. Ama öncelikle bu kitabını okumak istedim. Bu da April Yayınları'nın. Bunu da böyle koyuyorum. Ve 3 tanesi geldi ama 2 gelmesi lazım. Şu kitabı şöyle göstereyim size. Şule Gürbüz'den Kıyamet Emeklisi. Şule Gürbüz'den hiçbir kitap okumadım. Şimdi bakıyorum da yani bu alışverişimde hakikaten okumadığım yazarları almışım. Aldığım nota da bakacağım. Çünkü inanın insan bazen unutabiliyor. Şimdi şöyle, bu iki ciltlik bir roman tabii. İlahi aşka ulaşmak için iğreti benliklerinden sıyrılmaya çalışan Aziz'in manevi yolculuğunu çocukluğundan yaşlılığa kadar olan dönemi anlatıyor. Şimdi ben bu kitabı aldım. Bayağı da kalın bir kitap. Ama böyle kitapları daha çok seviyorum. Neden? Ya beni bilenler bilir, takip edenler özellikle. Bazen böyle 600 sayfalık kitaplar o kadar güzel gidiyor ki. Yani hikayenin içinde olmayı çok seviyorum. O hikayenin uzun olması benim daha çok hoşuma gidiyor. Kısa hikayeler sanki böyle çabucak bitiyormuş gibi hissediyorum. O yüzden bu kitabı seveceğim mi, sevmeyeceğim mi bilemiyorum ama okumayı çok istedim. Çünkü son zamanlarda görüyorum ve yazarın kalemiyle tanışmayı çok istiyorum. Bu da böyle. Bakıyorum iletişim yayınlarından. Onu da koydum. Ve bu da okuyacağım ilk yazarlardan biri olacak. Zeytin Dağı. Şöyle göstereyim. Falih Rıfkı Atay. Zeytin Dağı kitabımızın adı. Fatih Rıfkı Atay'ın yedek subay olarak katıldığı Birinci Dünya Savaşı'ndaki anı ve izlenimlerinden oluşan hikayeleri anlatıyor. Şimdi gerçek hikayeler diyorum ya, hep bize hep böyle derinden etkiliyor diye. Bu da derinden etkileyeceğini düşünüyorum. Çünkü o dönemleri de okumayı, o dönemleri de böyle bilmeyi çok seviyorum. Yeni bir şeyler öğrenmeyi seviyorum. Bu da yeni bir şeyler katacak bir kitap olacağını düşünüyorum ve pozitif yayınlarının, onu da böyle bırakıyorum. Bu <laughs> ya evet, bir tane yazar var. Onun farklı bir kitabını okudum. Diğer bütün kitaplar ilk defa okuyacağım yazarlar. Ben de şaşırdım şimdi bak bu alışverişi böyle yapınca. Bu da Hasan Ali Toptaş'ın Gölgesizler adlı kitabı. Bu kitabın da bir filmi var. Bu filmi de ben izlemedim. Bu kitabı okuduktan sonra izlemek istiyorum. Çünkü her zaman söylüyorum. Yani böyle ben kitabı okuduktan sonra filmini izlediğimde inanın filmler bana böyle bir özetmiş gibi geliyor. Hatta en son şeyi okumuştum ve filmini izlemiştim. Rüzgar gibi geçti. O kadar güzeldi ki. O kadar keyif alarak okudum ki o 4 tane kitaptı. Seri bir kitaptı. Daha sonra filmini izledim. Filminde aynı duyguları hissetmiyorsunuz. Ya 4 saatti o film. Yani tabii ki daha ne kadar uzun olabilir diyorsunuz ama Kitaplar her zaman benim için ilk önce okunması gerekenler sırasında. Yani ben bunu kitabını okumayayım, filmini okuyayım diyorsanız tabii ki siz bilirsiniz ama benim tercihim her zaman kitaplardan yana. Şimdi bu kitapta da şöyle bir, nerede burada notumu almıştım. İstanbul'daki çetrefilli hayatından usanan bir berberin Gölgesizler isimli küçük bir köye taşınmasıyla başlıyormuş. Burada yıllar önce kaybolan berberin eski dükkanına yerleşiyor bu arkadaş. Orayı kiralıyor. Ondan sonra da ve gizemli köyün gizemine dahil oluyor. Ve yavaş yavaş köyün nüfusunun azaldığını fark ediyor. Yani enteresan bir kitap. O yüzden merak ediyorum. Muhtemelen okuyanlarınız vardır. Siz de yorumlarınızı yazarsanız çok sevinirim. Bu kitapta Everest Yayınları'nın, onu da böyle koyuyorum. Ve işte okuduğum yazar. <laughs> Daha önce bir kitabını okudum en azından. Şöyle göstereyim. Peygamberin Son 5 Günü. Tahsin Yücel'den daha önce bir kitap okumuştum. Kumru ve Kumru. İnanılmaz sevdim. Ya o kadar güzel anlatıyordu ki ben çok keyif alarak okudum. Bu kitabı da tavsiye üzerine aldım bu arada. Yazardan okuyacağım ikinci kitap olacak. Yalan adlı kitabını da aldım. Onu henüz okumadım ama o da okuyacaklarım arasında. Bu tabii dini bir kitap değil. Böyle Peygamberin 5 günü diye bir tabii kapak gördüğünüzde öyle düşünmeniz çok normal ama öyle bir kitap değil. Bu devrimci Ozan Rahmi Sönmez'in bir takma adı ve böyle 5 gününü anlatıyor. Neler olacağını merak ediyorum. Böyle solcu bir tarafı anlattığını biliyorum ama böyle solu böyle yere göğe sığdıramıyor değil, böyle yeriyor da, onu da biliyorum. Bu kitapta merak ettiklerim arasında. Bu da Can Yayınları'nın. Onu da böyle koyayım. Tabii ben böyle anlatırken çayımdan hiç almadım. Umarım siz içmişsinizdir. <laughs> Onu şöyle koyuyorum. Ve aldığım kitapların hepsi burada. Hepsini merak ediyorum. Şöyle gösterirsem belki yakından daha iyi görürsünüz. Bunların bir postunu da paylaşırım sayfamda. Böyle bakmak isterseniz bakarsınız. Bunları heyecanla okuyacağım. Çok merak ediyorum. Tabii hangisini öncelikle okumalıyım, hangisinden başlamalıyım bilmiyorum. Evet, konularını az çok biliyorum. Çünkü kitap alırken mutlaka evet ne anlatıyor diye dönüp bakıyorum. Dediğim gibi mesela bu alıntı konusunda da diyorum ki evet bu nefis bir alıntı ve bu kitap okunmalı diyorum. Sizin bana tavsiyeniz varsa, bir sonraki kitap alışverişinizde mutlaka bu kitabı alın dediğiniz varsa mutlaka yazın. Bana da bu videoyu izleyenlere de fikir olur. Şu kitaptan başlayın, ben de bundan çok etkilenmiştim dediğiniz birkaç cümle, hatta kitap hakkında yazacağınız bir şey varsa mutlaka yazın. Ve en son Bir kanal açtım. Yani şöyle böyle uzun uzun anlatmak istiyorum. O yüzden de dedim ki Nil, bir kitap sayfası var zaten. Bir kanal da açayım dedim. Oraya paylaştıklarımı orada da paylaşayım ve daha çok insana ulaşayım istiyorum. Böyle siz de eğer bu videoyu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani böyle söyleyince de bir tuhaf oluyor ama <laughs> zannediyorum böyle söylemem <laughs> lazım. O zaman bir sonraki kitap videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.